Galatasaray bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda 3. olduğu sürece kadar 29,5 milyon euro kasasına yayın geliri primi koydu ve Avrupa Ligi'ne düştü. Avrupa Ligi'nde ise son 32'de yer alacağı için artı 500 bin euro kazandı ve bu sezon Avrupa'dan toplam 30 milyon euro gelir elde etmiş oldu. Fenerbahçe ise Konferans Ligi grubundan lider çıkıp son 16'ya kalma hakkı kazandığı sürece kadar 7,5 milyon euro Avrupa'dan gelir elde etmiş oldu. İki kulüp şu an bildiğiniz üzere Süper Lig'de diğer ekiplere fark açmış durumda. Lakin Süper Lig şampiyonunun maksimum kazanacağı gelir tüm sezon boyunca yayın geliri priminden en fazla 6 milyon euro. İkinci ise 5,8 milyon euro kazanıyor. Yani her iki kulüp de Avrupa'da şu ana kadar kazandığı ile zaten bunu geçmiş durumda. Ligimizde ilk ikiye girmek için tek motivasyon şu sıralar ilk iki takımın Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olması. Galatasaray eğer bu sezon Avrupa Ligi'nde kupayı almayı başarabilirse 30 milyon euronun üzerine 14,5 milyon euro daha ekleme şansına sahip. Fenerbahçe ise eğer Konferans Ligi'ni kazanırsa kazandığı 7,5 milyon euronun üzerine 8 milyon euro daha ekleme şansına sahip olacak. Peki Galatasaray ve Fenerbahçe bu kupaları neden kazanmak zorunda ve eğer Avrupa'da kulüplerimiz başarılı olursa ligimizde biten rekabet nasıl etkilenir bakalım. Öncelikle ligimizdeki seviye farkından bahsedelim. Fenerbahçe ve Galatasaray şu an kadro değeri olarak 200 milyon euro civarında dolaşmakta. En yakın takipçileri Beşiktaş ve Trabzonspor 100 milyon euro civarında dolaşırken geri kalan 16 futbol takımımızın kadro değeri 45 milyon euronun altında. Yani ligde zaten şu an kadro kalitesi olarak makas açılmış durumda. Bizim ligimizde kadro kalitesi 1-2 takımdan sonra ani bir şekilde yere düşüp çakılırken bakın Premier Lig'de en değerli takımdan sonra oransal olarak bir düşüş var. Ani bir çakılış yok. Bundan dolayı zaten maçlarında rekabet ve heyecan bulunmakta. Şimdi bir kıyasa daha gireceğiz. Premier Lig'in kadro değer birincisi Manchester City 1 milyar 200 milyon avro değere sahipken Premier Lig'in kadro değeri olarak 10. sırada bulunan ekibi West Ham 462 milyon euro değere sahip. Yani Premier Lig'de en değerli birinci takımla 10. takım arasındaki fark 3 kat civarı. Bizim lige geri dönecek olursak şu an aktif olarak en değerli takım Fenerbahçe'nin değeri 206 milyon euro. En değerli 10. takımımız Ankaragücü'nün değeri ise 28 milyon euro. Yani arada 7-8 katlık fark var. 3 kat nere? 7-8 kat nere? Doğal olarak bu sebepten ötürü ligimizde kaliteli maçlar izleyemiyoruz. Ve ligimizde en az 14 takım Jose Mourinho vari oyuncu kalitesinden ötürü otobüsü savunmaya çekiyor, rakibi faulleriyle durdurarak oyunun oynanmasını engelliyor. Zira ellerindeki oyuncu kadrosu en fazla buna müsaade ediyor.
Peki bizim ligimizdeki dağılış neden Premier Lig'deki gibi değil derseniz net olarak maddi imkan farkı diyebiliriz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor Süper Lig yayın gelirinden ülkedeki her takım gibi kazanç elde etmese de arkasındaki büyük taraftar kitleleri ve taraftar kitleleri sayesinde onlara yanaşan sponsorlar sayesinde dümeni çevirebiliyorlar. Tabii çeviremedikleri zaman da devlet arkalarında duruyor. Normalde dört büyüklerin hepsi Eskişehirspor, Bursaspor gibi borç batağında çoktan batmıştı. 2017 yılında toplam bu dört büyük kulübün 225 milyon euro vergi borcu silindiği söyleniyordu. Şu anki kur ile bu para 7 milyar Türk lirasına denk gelmekte. Bu iddiayı doğrulayan açıklama ise yine 2017 yılında Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten gelmişti. Kongrede konuşan başkan şunları söylemişti. 300 milyon TL vergi borcumuz vardı. Yaptığımız görüşmeler sonucu bu borcu 19 milyon liraya düşürdük. Her ne kadar Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'dan bu durumu doğrulayan açıklama o dönem gelmese de onlara da benzer yüklü azaltmanın yapıldığı bilinmekte. Tabii Türkiye'de futbol bu dört büyük kulüp üzerinde döndüğü için ve ülkemizde dolar, euro kuru sabit olmadığından ötürü kulüplerin zarar ettiğini düşünürsek vergi borçlarının silinmesini mantıklı bulanlar da var. Ama Süper Lig kulüplerinin mevcut ekonomide ülke ekonomisine yıllık kattığı değer 14 milyar TL civarında olduğu düşünülünce bu kulüplerin paçasının kurtarılmasının tek sebebinin bu olmadığı, aklımızın alamayacağı paraların döndüğü iddia sektörü ve halkı futbolla uyutmanın da işin içine girdiği açıkçası bilinmesi gereken bir gerçek. Yine 2021'de pandeminin etkisiyle de iyice borçları artan dört büyüklerin borçları biliyorsunuz ki devletin de araya girmesiyle beraber bankalarla anlaşılarak yapılandırılmıştı ve böylelikle iflasları bir kez daha engellenmişti. Geçtiğimiz günlerde ise Galatasaray bildiğiniz üzere 1 milyon euroya aldığı Sacha Boey'i 30 milyon euroya Bayern Münih'e sattı. Avrupa'dan da şimdiye kadar bu sezon 30 milyon euro kazandı demiştik. Sacha Boey'i ise 30 milyon euroya satmasının en büyük nedeni Avrupa'ydı. Yani Galatasaray Avrupa sayesinde bu sezon 60 milyon euro kazanç sağladı. Borcu 4 milyar 999 milyon TL olan Galatasaray bu parayı borcuna direkt yatırırsa neredeyse 2 milyar TL'sini ödeyebilir. Yani %40'ını. Avrupa bizim Türk kulüplerimizin krizden çıkabilmesi adına büyük bir kapı. Eğer bir Türk kulübü Avrupa'da başarılı olursa öncelikle büyük bir yayın geliri payı kazanmakta. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde maç başı galibiyete verilen primler Euro bazlı ekranınızda. Süper Lig'in Konferans Ligi karşısında bile ne kadar küçük kaldığını anlatmamıza sanırım gerek yok. Bir de Avrupa'da gruplara katılım gösterirlerse ekstra para veriliyor. O da ekranda.
İkinci olarak oyuncu pazarlama açısından Avrupa'da olmak oldukça önemli. Şimdi Galatasaray Sacha Boey'i Şampiyonlar Ligi'nde parlatmasa 10 milyon euronun üzerine bizim ligden gerçekçi olalım zor çıkarırdı. Ama şu anda bu satış ligdeki tüm takımların oyuncu değerini bile arttırmış durumda. Avrupa'da kulüplerimiz başarı gösterdikçe ve bu satışlar artmaya başladıkça ligimizden oyuncu çıkışları artık hak ettiği değerleriyle olmaya başlayabilir. Porto, Benfica, Sporting gibi altyapılarımız yok. Ama elimizdeki potansiyelli oyuncuları onlar ona satıyorken neden biz bire satıyoruz? Avrupa'da başarılı olarak Boey örneğiyle bu zinciri kırabileceğimizi gördük. Üçüncü olarak Avrupa'da başarılı olursak diğer ülkelerdeki futbol severlerin de dikkatini çekebiliriz. Böylelikle Süper Lig'de izlenmeye başlar ve ihaleye girmek isteyen yayıncı kuruluş sayısı artar ve özellikle Anadolu kulüplerimiz maç kazandığında 76 bin euro değil de en kötü bir 10 sezon öncesi gibi 450 bin euro kazanırlarsa kadrolarını daha kaliteli hale getirecek bir kaynak bulurlar. Böylelikle Süper Lig'deki rekabet de daha gerçekçi bir hale gelir. Avrupa'da başarı gelmez ise izleyeceğimiz senaryo belli. Örneğin bu sezon Beşiktaş ve Trabzonspor bile rekabete dahil olamadı. İkinci ve üçüncü arasındaki puan farkı 23 ve daha ligin ortasını yeni geçtik. O kadar tatsız bir lig ki Beşiktaş 3, Trabzonspor ise 4 maç galibiyet alamadığı bir dönemde ligdeki sıralarını kaybetmediler. Lig sadece şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray arasında dönüyor. Geri kalan takımlar figüran gibi takılmakta. Bunun en büyük nedeni de başta belirttiğimiz gibi kadro kalitesi farkı. Dolaylı yoldan maddi durum. Galatasaray bu sezon Avrupa Ligi'ni, Fenerbahçe ise Konferans Ligi'ni kazanırsa, en kötü kazanmaya çalışırsa ligimiz 1-2 gömlek atlayacaktır. Fenerbahçe'yi Konferans Ligi'nde Real Betis, Aston Villa ve Fiorentina dışında zorlayacak takım yok. Galatasaray'ın son 32'deki rakibi görece kolay olsa da sonrası için biraz da rakipleri Fenerbahçe'ye göre doğal olarak güçlü olacak. Ama Şampiyonlar Ligi'nde rakip tanımadıklarını gösterdiler. Ek olarak bu iki takım seneye zaten şu an ilk ikiyi garantiledikleri için bizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecekler. Mantıken evet, bu iki takım diğer Süper Lig ekiplerimiz yerinde sayarken mevcut gidişatları ve Avrupa farkları ile biraz daha farkı açacaktır. Ama olumlu işler yapmaya devam eder ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı artı oyuncu satışları gerçekleştirmeye devam ederlerse bunun lige yansıması uzun vadede olumlu olacaktır ve lokomotifliği üstleneceklerdir. Çözüm şu anlık kaynak açısından Avrupa'dan geçiyor diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.